Yıkanıyorlar. Çok güzel değil mi baba? Yiğit sus.
Klimayı yeni aldık.
Baba kıyafetleri de göster.
Buradan su akıtıyor. Arcelik klima.
Baba al melik. Al melik klima.
Servisten hiç memnun kalmadık. Satıcıdan da memnun kalmadık arkadaşlar.
O yüzden paramızı geri alacağız, yaptıracağız.
Bu kablosunu da ben kendi cebimden taktırdım. Orada konuşmuştum. Her şeyini biz yapacağız dedi. Ama buraya gelince usta dedi ki bize ait değil dedi. Hala su akıtıyor buradan. Servisi aradık arkadaşlar. Dışarıdaki işçilik de şu civataları yamuk yamuk taktılar. Ya bu kadar acemi bir işçilik olamaz yani. Acemi bir işçilik olamaz.
Yamuk yamuk yaptılar. O yüzden oldu değil mi? Ben elimi yıkayayım mı öyle?
Arcelik klima arkadaşlar.
Elimi yıkayayım burada.
Yıka oğlum elini. Yıka Yiğit biraz elini oğlum. Boşuna gitmesin. Yıkayın.
Niye? Yıkayayım mı?
Yıka oğlum, yıka yıka.
Gerçek mi?
Tabii tabii, Arcelik su tesisatı. Evet, yıka.
Baba temiz mi baba? Yutayım mı?
Aha.
Yutayım mı? Temiz mi?
Yıka oğlum ellerini yıka.
Yutayım mı? Baba deli misin?
Hı.
Yutayım mı? Yutayım mı baba?
Aferin oğlum.
Yutayım mı? Baba buz gibi.
Soğuk oğlum klimanın suyu.
Oh, rahat.